Merhabalar değerli arkadaşlarım. Bugün leke karşıtı, kırışıklık karşıtı, yaşlanma karşıtı, cildi gençleştiren C vitaminli tonik hazırladım sizlere ve bu toniği çöpe attığımız portakal kabukları ile yapacağız arkadaşlar. C vitaminli toniği hazırlama aşamasına geçmeden önce bugün sizlere harika bir sürprizim var arkadaşlar. Bu videomuzda çekiliş var ve aranızdan 3 kişiye bu gördüğünüz doğal kozmetik setini hediye göndereceğim arkadaşlar. Bu setin içinde neler var sizlerle kısaca paylaşmak istiyorum. Ayak kremi var. Cilt sıkılaştırıcı cilt temizleme toniği. Gençlik serumu var. Göz çevresi kırışıklıkları için göz kremi var. Yine cildimizi gençleştirecek gençlik kremi var. Kırışıklık karşıtı, yaşlanma karşıtı gençlik kremi. Sonra onarıcı gece kremimiz var. Cilt hasarlarını onaran, cildi yenileyen, cilt lekelerine de çok iyi gelen gece kremi. Ve son olarak da şifalı kremimiz, aynı safa kremi var. Ve şöyle küçücük de bir dudak balmımız var arkadaşlar. Gördüğünüz bu doğal kozmetik setini içinizden 3 kişiye hediye etmek istiyorum. Kremleri ben size ellerimle özenerek hazırladım arkadaşlar. Ben sizleri çok seviyorum arkadaşlar ve bu hediyenin bir anlam kazanması için bu çekilişi sevgililer günü'nde yapacağım arkadaşlar. Sevgililer gününe özel aranızdan 3 kişiye doğal kozmetik bakım setini hediye göndermek istiyorum. Çekilişe katılım şartlarını videonun sonunda belirteceğim arkadaşlar. Sizleri daha fazla bekletmeden cilt sıkılaştırıcı C vitaminli toniğimizi hazırlamaya başlayalım. Portakalı yıkadım. Yıkadıktan sonra kabuklarını soydum. Şimdi bu kabukları ince bir rende yardımıyla rendeleyeceğim. Bir portakalın kabuklarını rendeledim ve bu kadar çıktı. Kapaklı cam bir kavanoz kullanacağım. Portakal kabuğu rendesini kavanozun içine bıraktım. Üzerine su ilave edeceğim. Üzerine ilave edeceğimiz su portakal kabuklarını en az şöyle 3 parmak kadar geçmesi gerekiyor arkadaşlar. Ve üzerine su ilave ediyorum. Çok da güzel koktu şu anda. Kapağını kapatıyoruz. Bir gece bu şekilde buzdolabında bekletiyoruz. Ben daha öncesinde hazırlamıştım. Bir gece beklettikten sonra ertesi gün gördüğünüz şekilde oluyor. Karıştırdıktan sonra süzüyoruz. Leke karşıtı, kırışıklık karşıtı, yaşlanma karşıtı cildi gençleştiren C vitamini toniğimiz şu anda hazır. Hassas ve kuru cilde sahipseniz yarım çay kaşığı bal eklemelisiniz. Böyle bir kabın içine boşaltacağım. Gördüğünüz gibi rengi de çok güzel oldu. Harika da kokuyor arkadaşlar. C vitaminli toniğimizi Günde 3-4 kez bu şekilde bir pamuk yardımıyla yüzümüze, boynumuza uygulayabiliriz arkadaşlar. Göz altlarına yaklaşmadan yüzümüze, boynumuza uygulayabiliriz. 15-20 dakika kadar cildimizde beklettikten sonra cildimizi yıkıyoruz ve arkasına cildimize gül suyu uygulayabiliriz. Toniği bir hafta buzdolabında saklayıp kullanabiliyoruz. Bir hafta içinde bitirmemiz gerekiyor. Bir hafta sonrasında yenisini hazırlıyoruz. Portakalın içinde A, B ve C vitaminleri var. Bu vitaminler cildimizi güzelleştiriyor, gençleştiriyor, sıkılaştırıyor ve düzenli kullanımda da cilt lekelerini gideriyor. Portakal kabuğu toniğini hazırladıktan sonra şimdi çekilişi ne zaman yapacağız, katılım şartları nelerdir, sizlere onlardan bahsetmek istiyorum. Sevgililer Günü çekilişi Sevgililer Günü'nde yapılacak arkadaşlar. Şimdi çekilişe katılım şartlarından bahsetmek istiyorum. Çekilişe birinci katılım şartı videoyu beğenmek, ikinci katılım şartı kanalıma abone olup zil bildirimlerini açmak, üçüncü katılım şartı da bu videonun altına içinizden gelen bir yorumu yazmak arkadaşlar. Bu kadar basit bir şekilde çekilişe katılmış oluyorsunuz. Sevgililer Günü çekiliş sonucu Sevgililer Günü'nde açıklanacak arkadaşlar. 14 Şubat Pazar gününün akşamı kazanan talihli kişileri bu videonun altına sabitleyeceğim. Aynı zamanda çekiliş videosunu da topluluk sekmesine yükleyeceğim arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum ve hepinize bol şanslar diliyorum. Hoşçakalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.